Fujitron Viera serisi kayıt cihazlarında cep telefon görüntüsünü ikinci kişi, üçüncü kişi ve dördüncü kişiye aktarma yöntemini anlatacağız. Bu cihazlarda ikinci telefondan kare kodu tarattırarak görüntüyü direkt alamayız. Bu sistemlerde ilk telefon admin telefon olarak sisteme tanımlanıyor. Diğer telefonlar ilk telefondan yetki almaları gerekmekte. Bunun için diğer telefonlarda ilk telefonda yaptığımız gibi hesap oluşturmamız gerekiyor. İster telefon numarasıyla olsun, ister mail adresiyle olsun. Hesabı oluşturduktan sonra ilk telefonda ikinci telefona yetki paylaşımı arkadaşımızın anlatacağı şekilde yapılmakta.
İlk önce admin yetkisini verdiğimiz telefondan ana menüden geri geliyoruz. Hemen buradan alt kısımdan daha fazlası diyoruz. Buradan paylaşım ayarlarını yönet diyoruz. Üst taraftaki menünün cihazım kısmında olduğuna dikkat ederek artı işaretine basıyoruz. Daha sonra alıcı ekle diyoruz. Buradan ikinci kullanıcımızı cep telefonu numarasıyla kayıt ettiysek bu kısma cep telefonu numarasını giriyoruz. E-posta adresiyle kayıt ettiysek e-posta adresi kısmına gelerek ikinci kullanıcının e-posta adresini giriyoruz.
Biz burada ikinci telefon, bu bizim ikinci telefon şu an. Burada biz mail adresiyle hesap açtık, hesap oluşturduk. Buraya mail adresi bilgilerini arkadaşımız girecek. Evet.
İkinci kullanıcının mail adresini admin olan telefonumuza girdikten sonra açıklama kısmına istediğinizi yazabilir veya boş bırakabilirsiniz. Üst taraftan tiki işaretliyoruz. İkinci mail adresini ikinci kullanıcımıza ekledikten sonra alt kısımdan sonraki diyoruz. Ve buradan cihazımızı seçiyoruz. Sonraki diyoruz tekrardan. Bu kısımdan en alttan bitir dedikten sonra ikinci kullanıcıya yetkilendirme vermiş oluyoruz. İkinci telefonumuza geliyoruz.
Programdan çıkalım. Arka plandan da kaldıralım ilk önce.
Birinci admin kullanıcısında yetkiyi verdikten sonra ikinci eklemek istediğimiz kullanıcıya şu şekilde bir ileti gelecek. Bu izin niteliğinde. Gelen bildirime şimdi görüntüle diyerek bize izin verilen cihazı kabul et diyoruz. Kabul edildikten sonra burada cihazımız geliyor. Görüntüsünü de alt kısımdan alabiliriz. İkinci kişiyi de bu şekilde eklemiş oluyoruz.
Üçüncü, dördüncü ve diğer kullanıcılara da aynı şekilde yapacağız.